Lütfen dikkat! Birazdan dinleyeceğiniz yayın özet bir anlatım olup, bir dersi öğrenmede ana kaynak olarak kullanılamaz. Buradan edindiğiniz bilgileri doğrulamadan kullanmayınız. Ayrıca yabancı sözcüklerin ve kısaltmaların okunuşunda sorunların ya da farklılıkların olabileceğini de belirtmek isteriz. İyi çalışmalar dileriz.
Merhaba, The Deep Dive'a hoş geldin. Bugün seninle pilotların gökyüzündeki yol haritasına, yani hava seyri seferinin temellerine dalıyoruz. Elimizde David Robson'ın pilot lisansları için yazdığı bayağı detaylı bir seyrüsefer kitabı var. Biz özellikle ilk dört bölümdeki o çekirdek fikirlere, yani bu işin asıl mantığına odaklanacağız. Biliyorum bu konular biraz teknik gelebilir başta ama bir uçağın A noktasından B noktasına nasıl gittiğini anlamak için bunlar şart. Bizim amacımız ne peki? Bu yoğun bilgiyi biraz daha e, anlaşılır kılmak. Önemli noktaları, belki şaşırtıcı bağlantıları senin için ortaya çıkarmak istiyoruz. Yani pilot dünyayı nasıl görüyor, rotasını nasıl çiziyor, biraz onu anlamaya çalışacağız. Kısacası bir pilotun neredeyim, nereye gidiyorum ve oraya nasıl güvenle varırım sorularına cevap verirken kullandığı temel bilgilere ve araçlara bakacağız. Dünya modelinden tut, yön bulmaya, hız, zaman, haritalar hepsine değineceğiz.
Seyir seferin temelleri. Neredeyim, nereye gidiyorum?
O zaman en temelden başlayalım. Pilotlukta hep duyduğumuz bir sıralama var. Uçur, yönlendir, iletişim kur. Bu neden bu kadar önemli? Bir de hazırlık meselesi var tabii. Seyrüsefer çantası, haritalar, hava durumu kontrolü bunlar sadece tik atılan maddeler mi yoksa işin özü burada mı başlıyor?
Kesinlikle işin özü burada başlıyor. O uçur, yönlendir, iletişim kur dediğin şey aslında bir öncelik sırası. Yani her şeyden önce uçağı kontrol etmelisin. Uçur. Eğer bir sorun varsa ilk iş uçağı düzeltmek. Sonra nerede olduğunu ve nereye gitmen gerektiğini bilmen lazım. Yönlendir. En sonda iletişim kuruyorsun.
Anladım, yani acil durumda panik yapmadan önce uçağa hakim ol.
Aynen öyle. Bu sıralama hayat kurtarır. Özellikle işler sarpa sarınca. Hazırlık ise e, bu sürecin sigortası gibi. Uçuş öncesi kontroller var ya, güncel harita var mı, hava durumu rotaya uygun mu, yakıt yeterli mi, saatim çalışıyor mu? Bunlar öylesine maddeler değil. Güvenli bir uçuşun temelini atıyorsun bunlarla. Havada sürprize yer bırakmamak lazım.
Çok mantıklı. Güvenlik ve önceliklendirme ilk sırada. Peki pilotun haritası olan dünyaya gelirsek, tam bir küre değil aslında. Kutuplardan basık ama sanırım hesaplamalar için küre kabul ediyoruz, değil mi?
Evet evet, pratikte o kadarlık bir hassasiyet yetiyor. Mükemmel küre varsayımı işimizi görüyor.
Peki bu küre üzerinde adresimizi nasıl buluyoruz? İşte ekvator, meridyenler, paraleller. Enlem, boylam, bunlar tam olarak ne ifade ediyor pilot için?
Şöyle düşünelim, dünya üzerinde hayali bir grid, bir ağ sistemi kuruyoruz konum belirlemek için. Ekvator tam ortadan geçen çizgi, sıfır derece enlem. Dünyayı kuzey ve güney olarak ikiye bölüyor.
Tamam.
Buna paralel çizgiler var, onlara paraleller diyoruz. İşte bunlar bize enlemi yani latitude'u veriyor. Ekvatora ne kadar kuzeyde veya güneydeyiz, derece cinsinden. Kutuplarda doksan derece oluyor.
Hı hı.
Bir de kutupları birleştiren, ekvatoru dik kesen çizgiler var, onlar da meridyenler. Bunlar da boylamı yani longitude'u veriyor. Başlangıç noktası olarak da İngiltere Greenwich'ten geçen meridyeni sıfır derece boylam kabul ediyoruz. Ona göre ne kadar doğuda veya batıda olduğumuzu söylüyor yine derece cinsinden. Mesela bir şehrin konumu işte kırk bir derece kuzey enlemi, yirmi dokuz derece doğu boylamı gibi. Bu iki değerle dünya üzerindeki yerimizi tam olarak biliyoruz. Pilotun neredeyim sorusunun cevabı bu aslında.
Harika. Konumu belirledik. Şimdi sıra yönde. Kuzey diyoruz ama işin içinde iki farklı kuzey var anladığım kadarıyla. Hakiki kuzey ve manyetik kuzey. Bu ikisinin farkı ne? Ve pilot için neden bu kadar önemli bu fark? Şu varyasyon denen şey ne tam olarak?
Evet, bu gerçekten çok e, kritik bir konu. Hakiki kuzey, yani True North, bizim haritalarımızın referans aldığı dünyanın coğrafi kuzey kutbu. Yani bildiğimiz en tepedeki nokta. Meridyenler de orada birleşiyor.
Tamam, coğrafi kutup.
Manyetik kuzey ise pusulanın iğnesinin gösterdiği yer. Bu dünyanın manyetik alanından kaynaklanıyor ve coğrafi kutupla aynı yerde değil. Üstelik yeri zamanla yavaş yavaş değişiyor.
Aa, ilginç.
İşte bu iki kuzey yönü arasındaki açı farkına manyetik sapma ya da varyasyon diyoruz. Bu fark dünyanın her yerinde farklıdır. Haritalarda izogonik hatlar dediğimiz çizgilerle bu değerler gösterilir.
Peki pilot hangisini kullanıyor?
İşte püf noktası burada, pilot haritadan bir rota çizdiğinde ölçtüğü yön genellikle hakiki yöndür. Ama uçaktaki pusula neyi gösteriyor? Manyetik kuzeyi.
Doğru.
O zaman pilotun haritadan aldığı o hakiki yönü bulunduğu bölgenin varyasyon değerini kullanarak manyetik yöne çevirmesi gerekiyor. Çünkü uçağı pusulayla uçuracak. Bu çevirme işlemi şart. Yani haritanın dilini pusulanın diline çeviriyor gibi düşün.
Hareketin matematiği, hız, mesafe ve rüzgar.
Tamam, yönü de hallettik diyelim. Haritadaki yönü pusulaya uyarladık. Peki ya hareket? Mesafe ve hız? Havacılıkta deniz mili ve knot kullanılıyor sanırım, değil mi?
Evet, standart birimler bunlar. Mesafe için deniz mili, nautical mile, N M, ki bu yaklaşık bin sekiz yüz elli iki metre. Hız için de knot, yani saatte bir deniz mili hız.
Anladım. Ama hız konusu biraz daha karışık sanki. Hava sürati var, bir de yer sürati var. Bunların farkı ne?
Rüzgar işin içine nasıl giriyor?
Aynen, orada bir ayrım var. Hava sürati, uçağın içinde bulunduğu havaya göre hızı. Kokpitte gördüğümüz gösterge bize gösterge süratini, E I S, Indicated Airspeed verir.
Hı hı.
Ama bu E I S havanın yoğunluğundan etkileniyor. İrtifa arttıkça, sıcaklık değiştikçe hava yoğunluğu değişir ya. İşte bu yüzden seyrüsefer hesaplamaları için biz hakiki hava süratini T A S, True Airspeed kullanırız. T A S, E I S'in bu yoğunluk etkilerine göre düzeltilmiş halidir. Genellikle daha yüksek irtifalarda T A S, E I S'ten daha büyük çıkar.
Peki, yer sürati?
Yer sürati G S, uçağın adından da anlaşılacağı gibi yere göre olan gerçek hızı. İşte tam burada rüzgar faktörü devreye giriyor.
Nasıl yani?
Şöyle, eğer rüzgar arkadan esiyorsa, yani kuyruk rüzgarı varsa uçağı ittirir. O zaman yer süratin G S, hava süratinden T A S'tan daha yüksek olur, yere daha hızlı varırsın.
Mantıklı.
Rüzgarı varsa o zaman da G S T A S'tan düşük olur, yolculuk daha uzun sürer. Yan rüzgarlar eserse ne olur? Uçağı rotasından saptırır. Buna da drift yani sürüklenme diyoruz.
İşte bu rüzgarın etkisi sanırım şu meşhur hızlar üçgeni kavramını ortaya çıkarıyor. Yani uçağın kendi hızı ve yönü H D D T A S, rüzgarın hızı ve yönü W V Wind Velocity, bir de sonuçta yere göre gittiği yol ve hız T R G S. Bu üçü bir üçgen oluşturuyor. Bu üçgen ne işe yarıyor pilot için?
Bu üçgen hem planlamanın hem de uçuş sırasındaki ayarlamaların e, kalbi diyebiliriz. Planlama yaparken pilot neyi bilir? Gitmek istediği rotayı, track T R'ı bilir, bir de uçağının hakiki hava süratini, T A S'ı bilir. Hava durumu raporlarına bakar, oradan da beklenen rüzgarı W V, Wind Velocity'ye öğrenir.
Tamam.
İşte bu üç bilgiyi kullanarak birazdan konuşacağımız o uçuş bilgisayarıyla veya modern sistemlerle bu üçgeni çözer. Ve iki çok önemli bilgiye ulaşır. Birincisi, rüzgarın o saptırıcı etkisini yenip istediği rotada kalabilmek için uçağın burnunu hangi yöne çevirmesi gerektiği, buna baş, heading diyoruz. Yani rüzgarı dengelemek için hafif yana doğru uçar aslında.
Aa, anladım. Düz gitmek için biraz yan tutmak gibi.
Aynen öyle. İkincisi de bu şartlar altında yere göre hızının G S'in ne olacağını bulur. G S'i bilmek neden önemli? Çünkü uçuş süresini, dolayısıyla ne kadar yakıt harcayacağını ancak G S ile doğru hesaplayabilirsin.
Yani hızlar üçgeni o görünmez rüzgar faktörünü denkleme katıp kağıt üzerindeki planı gerçek uçuşa dönüştürmenin anahtarıdır.
Dikey boyut ve zamanın ritmi.
Yatay düzlemi, yani harita üzerindeki hareketi bayağı anladık gibi ama uçaklar uçuyor, yani işin bir de dikey boyutu var. İrtifa, yükseklik, uçuş seviyesi, bir sürü terim var yine. Neden bu kadar farklı terim kullanılıyor ve pilot bunlardan hangisine dikkat ediyor? Özellikle şu Q N H ayarı meselesi nedir? Neden bu kadar kritik?
Farklı referans noktalarına göre tanımlandığı için farklı terimler var, evet. Altitude dediğimiz genellikle ortalama deniz seviyesine mean sea level M S L göre olan yükseklik. Height ise uçağın altındaki yere göre olan yükseklik, above ground level A G L ise, flight level ise daha çok yüksek irtifalarda kullanılan standart bir basınç değerine bin on üç nokta iki hektopascal veya yirmi dokuz nokta doksan iki inç civa göre belirlenen bir seviye.
Peki pilot hangisini nasıl kullanıyor?
Pilotun kokpitteki altimetresi aslında hassas bir barometre. Hava basıncını ölçüyor ve bunu irtifaya çeviriyor. Ama atmosfer basıncı sürekli değişir hava durumuna göre, yere göre.
Evet.
İşte bu yüzden altimetrenin doğru göstermesi için onu doğru bir referans basıncı ayarlamak gerekiyor. İşte Q N H dediğimiz şey, bulunulan bölgedeki o anki deniz seviyesine indirgenmiş atmosfer basıncı değeri. Altimetreni Q N H'e ayarlarsan sana deniz seviyesine göre irtifanı, altitude gösterir. Bu özellikle alçak irtifalarda yerdeki engellerden, dağlardan, binalardan falan güvenli bir ayrım sağlamak için çok önemli.
Ya flight level?
Belirli bir irtifanın üzerine çıkınca, ki buna geçiş irtifası, transition altitude denir, bütün uçaklar altimetrelerini standart basınca yani bin on üçe ayarlar ve artık flight level kullanmaya başlar. Böylece herkes aynı referansa göre uçar, trafik ayrımı daha kolay ve güvenli olur.
Q N H'i yanlış ayarlarsak ne olur?
İşte o tehlikeli olabilir. Özellikle yüksek basınçlı bir bölgeden alçak basınçlı bir bölgeye uçarken Q N H'i güncellemezsen altimetre olduğundan daha yüksek gösterir. Yani sen güvende olduğunu sanarken aslında tehlikeli şekilde alçalıyor olabilirsin. Bu yüzden altimetre ayarı ve uçuş öncesi kontrolleri çok çok kritiktir.
Anladım. Zaman da önemli demiştin, dördüncü boyut gibi adeta. E T A yani tahmini varış zamanını hesaplamak, yakıtı planlamak için önemli, onu anlıyorum. Peki ya şu U T C meselesi? Koordineli evrensel zaman. Neden bütün havacılık dünyası tek bir saate, Greenwich saatine göre çalışıyor?
Düşünsene bir karmaşayı. Her pilot kendi ülkesinin, hatta şehrinin yerel saatine göre plan yapsa, farklı zaman dilimlerindeki kontrolörlerle konuşsa, mümkün değil koordine etmek.
Haklısın.
U T C yani koordineli universal zaman esasen eski Greenwich ortalama zamanı G M T ile aynı.
Tüm dünyada havacılıkla ilgili her şey, uçuş planları, hava durumu raporları, A T C hava trafik kontrol talimatları, her şey bu tek saate göre yapılır. Bu, küresel bir standartlaşma sağlıyor, karışıklığı ve hataları önlüyor. Pilotun tabii ki kendi yerel saatiyle U T C arasındaki farkı bilmesi ve hesaplamaları hep U T C'ye göre yapması gerekiyor. Özellikle uluslararası uçuşlarda veya zaman dilimi sınırlarını geçerken bu daha da önem kazanıyor.
Çok mantıklı bir sistemmiş gerçekten. Peki bir de işin doğal zamanlaması var. Gün ışığı, gün doğumu, gün batımı, alacakaranlık. Bunlar özellikle görerek uçuş kuralları, V F R ile uçan pilotlar için planlamayı nasıl etkiliyor?
V F R uçuşların büyük çoğunluğu kural gereği gün ışığında yapılmak zorunda. Planlama yaparken sadece gün batımı saati değil, sivil alacakaranlık, civil twilight dediğimiz periyot da önemli. Bu, güneş ufkun hemen altına indiği ama etrafın hala görebilecek kadar aydınlık olduğu kısa bir süre.
Hı hı.
Pilotlar genellikle planlarını, inişlerini gün batımından en azından bir on beş otuz dakika önce yapacak şekilde ayarlarlar. Bu bir güvenlik payı aslında. Olur ya, beklenmedik bir gecikme olur, hava değişir.
Geceye kalmamak için.
Aynen. Karanlıkta V F R uçmak hem kurallara aykırı olabilir hem de çok daha riskli. Özellikle uzun bir uçuş planlıyorsan veya hava durumu biraz belirsizse varış meydanındaki gün batımı saatini çok iyi hesaplaman ve kendine yeterli zaman payı bırakman lazım. Havacılık yayınlarında verilen gün doğum batımı tabloları bu yüzden planlamanın temel parçalarından.
Yolu görselleştirmek, haritalar ve hesaplamalar.
Geldik en önemli araçlardan birine, haritalar. Başta konuşmuştuk, küreyi düz bir kağıda aktarmak zor iş, mutlaka bozulmalar oluyor diye. Bu bozulma tam olarak ne demek ve pilotlar ne tür haritalar kullanıyor? Sanırım W A C, yani Dünya Havacılık Haritası, en temel olanlardan biri.
Evet, o bozulma kaçınılmaz çünkü kusursuz bir küre yüzeyini yırtmadan veya buruşturmadan düz bir kağıda tam olarak açamazsın. Farklı projeksiyon yöntemleri var, bunlar farklı özellikleri korumaya çalışıyor. Mesela bazıları açıları doğru korur, bazıları alanları, bazıları mesafeleri. Ama hepsini aynı anda mükemmel koruyamaz.
Anladım, birinden taviz vermek gerekiyor.
Aynen, V F R pilotlarının sık kullandığı W A C, World Aeronautical Chart, bir bir milyon ölçekli bir harita. Genellikle Lambert konformal konik projeksiyonunu kullanır. Bu projeksiyonun iyi tarafı, özellikle haritanın standart paralelleri civarında açıları, yani yönleri oldukça doğru koruması. Seyrüsefer için bu önemli.
W A C üzerinde neler görüyoruz peki?
W A C, Adından da anlaşılacağı gibi geniş bir alanı ama daha az detayla gösterir. Üzerinde topografyayı, yani yer şekillerini, yükseltiler, renklerle ve kontur çizgileriyle gösterilir. Büyük şehirleri, ana yolları, demir yollarını, bazı belirgin yer işaretlerini görürsün. Tabii ki havaalanları, seyrüsefer yardımcıları, V O R, N D B gibi, kontrollü hava sahaları gibi havacılık bilgileri de var. Bir de o konuştuğumuz manyetik varyasyon çizgileri, izogoneller de V A C üzerinde bulunur.
Pilot bunu nasıl kullanıyor?
Genel rotayı planlamak için ideal. Nereden nereye gidecek, arada hangi görsel referans noktalarını kullanabilir, hangi hava sahalarından geçecek, bunları V A C üzerinde işaretler. Harita üzerinden yönleri ve mesafeleri ölçer ama şunu unutmamak lazım. V A C tek başına yetmez. Mesela bir havaalanının pist uzunluğu, frekansları, iniş usulleri gibi detaylı bilgiler V A C'ta olmaz. Onun için ERSA gibi veya gidilen ülkenin muadili olan A I P gibi ek yayınlara bakmak şart. Daha dar alanları, mesela yoğun terminal sahalarını gösteren V N C, Visual Navigation Chart veya V T C, Visual Terminal Chart gibi daha büyük ölçekli, daha detaylı haritalar da var tabii.
Anladım. W A C genel bakış için, diğerleri detaylar için. Peki tüm bu hesaplamalar, yön çevirmeleri, hızlar üçgeni, süre hesapları, pilotlar bunları nasıl yapıyor? Eskiden şu meşhur sürgülü dairesel hesap cetvelleri vardı, değil mi? Uçuş bilgisayarı diyorlar, E altı B veya C R P bir gibi. Onlar hala kullanılıyor mu? Ne işe yarıyorlar tam olarak?
Evet, o uçuş bilgisayarları ya da İngilizce adıyla Flight Computer, çoğu pilot eğitiminde hala öğretilir ve birçok pilot tarafından özellikle yedek olarak hala taşınır. Onu bir tür mekanik, analog hesap makinesi gibi düşünebilirsin. Çok fonksiyonlu bir alet aslında. İki ana tarafı var.
Nasıl yani?
Bir tarafı bildiğimiz sürgülü cetvel mantığıyla çalışır. Çarpma, bölme, oran orantı hesapları yapar. Bununla hız, mesafe, zaman dönüşümlerini, mesela knot'u kilometre saate çevirme, yakıt hesaplarını, hacimden ağırlığa veya tersi, sıcaklık dönüşümlerini yapabilirsin. En önemlisi, o konuştuğumuz I A S'ten T I S'e hesaplamak için kullanılır. İrtifa ve sıcaklık değerlerini girerek düzeltmeyi yaparsın.
Diğer tarafı?
Diğer tarafı rüzgar tarafı dediğimiz kısım. İşte burası o hızlar üçgenini grafiksel olarak, yani çizerek çözmek için tasarlanmıştır.
Ha, yani planlama yaparken bildiğimiz rota T R, T A S ve rüzgar W V bilgilerini oraya işleyip Uçmamız gereken başı H D G ve sonuçta elde edeceğimiz yer süratini G S'i buluyoruz, öyle mi?
Aynen öyle. O dairesel kısım üzerinde rüzgar yönünü ve hızını işaretliyorsun, sonra uçağın T S S'ini ayarlıyorsun. Alet sana grafiksel olarak gitmen gereken başı, H D G ve o başla uçtuğunda rüzgarla birlikte yere göre hızının G S ne olacağını gösteriyor. Rüzgarın seni ne kadar saptıracağını, drift açısını da oradan görüyorsun.
Bayağı işlevselmiş.
Hem de nasıl? Sadece planlamada değil, uçuş sırasında da kullanılabiliyor. Mesela uçarken gerçekte ne kadar sürüklendiğini ve yer süratini ölçüp ters işlemle o anki gerçek rüzgarı bulabilirsin. Sonra da ona göre başını tekrar ayarlarsın. Modern G P S'ler tabii bütün bunları saniyeler içinde otomatik yapıyor ama bu mekanik aletle o hesapların arkasındaki mantığı, o vektör ilişkisini anlamak paha biçilmez. Temelleri sağlamlaştırıyor.
Vay canına. Bütün bunları yan yana koyunca seyrüsefer dediğimiz şeyin sadece haritaya bakıp ha şuradan gideyim demekten çok öte bir şey olduğu ortaya çıkıyor. Yani dünyayı ve onun koordinat sistemini anlamak, doğru haritayı seçip doğru yorumlamak, zamanı iyi yönetmek, rüzgar gibi görünmez ama güçlü bir faktörü hesaba katmak ve tüm bunları sürekli değişen koşullarda genellikle özel aletlerle bir araya getirip hesaplamak. Hakikaten coğrafya, fizik ve çok dikkatli bir prosedürün dinamik bir karışımı gibi.
Kesinlikle öyle. Bu konuştuğumuz temeller, konum, yön, hız, zaman, haritalar ve hesaplamalar, bunların hepsi güvenli ve verimli bir uçuşun yapı taşları. Bir zincirin halkaları gibiler. Bir tanesinde bir hata yapsan veya birini eksik bıraksan bütün uçuş tehlikeye girebilir veya en azından plan aksayabilir. Bu yüzden pilotlukta o hassasiyet, o dikkatli planlama, o sürekli durumsal farkındalık bu kadar önemli. Her şey birbirine bağlı.
Bu ilk bölümlerden benim çıkardığım ana fikir belki de şu, her bir uçuşun arkasında aslında inanılmaz bir zihinsel efor ve hazırlık süreci var. Pilot sürekli olarak farklı bilgi parçalarını alıp, işleyip, birleştirip kafasında dinamik bir resim oluşturmak zorunda. Neredeyim, nereye gidiyorum, çevremde ne var, planım hala geçerli mi? Bu sorular hep aktif.
Çok doğru bir özet ve şunu da eklemek lazım. Evet, bugün elimizde G P S gibi harika, hayatı kolaylaştıran teknolojiler var. Ama bu teknolojiler bile hala bu konuştuğumuz temel prensipler üzerine çalışıyor. Daha da önemlisi, teknoloji dediğin şey her zaman arıza yapabilir, sinyal gidebilir, elektrik kesilebilir.
Evet, olabilir tabii.
İşte o zaman başa dönmek gerekiyor. O temel bilgilere, haritayı doğru okuma becerisine, O eski usul uçuş bilgisayarını kullanabilme yeteneğine sahip olmak, pilotun başı sıkıştığında güvenli bir şekilde yoluna devam edebilmesi için tek çaresi, tek güvencesi haline geliyor. Teknoloji harika bir yardımcı ama asla temellerin yerini tutmaz.
O zaman sana son bir düşünce sorusu bırakayım. Belki dinleyicilerimiz de üzerine düşünür. Bu manuel yöntemlerin, o sürekli zihinsel hesaplamaların yerini büyük ölçüde alan modern, otomatikleşmiş kokpit sistemlerine giderek daha fazla güvenmemiz, acaba bu durum pilotlar için farkında olmadığımız yeni türden zorluklar, belki bilişsel tembellik gibi veya otomasyona aşırı güven kaynaklı yeni riskler yaratıyor olabilir mi? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence. Hava seyri seferinin temellerine yaptığımız bu detaylı yolculuğu burada noktalayalım. Bu keşifte bizimle birlikte olduğun için çok teşekkürler.
Abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Havacılık özetleri. O kitabı daha bitiremedin mi? Biz senin için özetledik. Görüşmek üzere.